Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Bugün Ninja oynuyoruz. Böyle bir tane ninja adı Ninja Ustaları oyunun adı. Oynamak isteyen oynayabilir. Bakın ama arkadaşlar bilmiyorum ki kostümler nereden ekleniyor. Siz yorumlara yazarsınız. Şimdi arkadaşlar oyuna geçelim. İki kere zıplamaya basınca böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar hemen biraz savaşacak mıyız? Şöyle kasalım. Vurma kasalım. Şimdi arkadaşlar durun. Herhalde şu Sel Nujitsu'ya gelip bunları yapalım bir. 88 ninja paramız oldu. Gelelim buraya. 650 lazımmış. Mağazayı kapatalım ve hemen yapmaya başlayalım arkadaşlar. Süper bir like gelsin ve abonelerimiz 72 geçsin arkadaşlar. Bak herhalde yeter ama 600'lerde mi neydi? Ben daha 88 değil mi? Şunları da yapayım. 278 oldu arkadaşlar. Şimdi hemen 650. Bayağı var. Bu 950. En pahalısı buymuş. Arkadaşlar herhalde benim kıyafetim yüzünden gözükmüyor. Çünkü bakın herkesin ayağı böyle. Bilmiyorum. Ben neden olmadım hiçbir fikrim yok. Şimdi hemen yine bozduralım paralarımızı. Bunu da bozdur. Şöyle yapalım. Hep bozduralım. Ama bozdurmuyor. Mouse'a basılı tutunca da hızlıca oluyor. Aa bakın az kalmış. Hatta doldu bile. Biz biraz daha yapalım ama. Basılı tutuyorum.
Hemen şurada bozduralım. 890. Bakın diğerini alalım. Şu şeyi almayalım, taşı. O 950 idi herhalde. Herhalde olmuştur, olmamıştır. O 984 bak olur şimdi. Oo, 1000 oldu. Tamam, şuradan yani alalım yani. Bu 950, 1500 var. Satın alalım bunu gibi. Donat. Hemen mağazayı kapatalım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bu 12 veriyor. Herkes çaylak mı? Deneyimle diyece var. Arkadaşlar bunu seri yapalım mı? Yorumlara yazın. Eğer yani kaydederse seri yaparız. Allah. Şuna basacağım diye arkadaşlar. Bakın bize herhalde can yükseldi mi? Yok. Hemen biraz daha kasalım. One even later. Yapıyoruz. Evcil hayvan alan da var. Kristal melek of, kendi adına yapıyor. Arkadaşlar bu arada ben yani böyle uygulama kullanmıyorum. Direkt yani bilgisayardan birkaç tuşa basınca kayıt etmeye başlıyor. Yani alt sağ köşede bir şey çıktıysa arkadaşlar onun için özür dilerim. O bütün videolarımda onun çıkmıyor. Şimdi oldu arkadaşlar. Bu arada herkesin bilmesini istediğim bir şey var. Bazıları benim sınıf arkadaşlarım falan bunu bilmenizi istiyor yani. Bilmenizi istiyor derken yani size bildirmeye çalışıyor. Hatta bir tane kanalı olan arkadaşım da böyle bir şey yapmıştı ben istemeden. Yazmıştı, onu görenler var, hatta ayrılanlar var. Şimdi söyleyeyim. Ben çocuğum arkadaşlar.
Ama yani gerçek takipçilerim beni destekler. Çocuk olup olmasam bile. Bu arada bayağı biriktirdim. Biraz sohbet edelim. Yani ne kadar çocuk olsam bile gerçek takipçilerim beni destekler. Lütfen arkadaşlar bir şey demeyin. Hatta beni sınıf arkadaşlarım da çocuk, onların da YouTube hesabı var. Ama yine de onların ismini vermeyin şimdi. Bu arada arkadaşlar alayım bence bir şeyler. Sonbahar diyarı da varmış. Bakın ben oraya da gidebilirim aslında. Bakın çok yaklaştım. Ses gitti biraz önce. Satın almak için dokun diyor. Geri. Hemen hızlıca Brand Even Later. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar yaptık. One Even Later. Bu arada yaptık arkadaşlar da gitsek mi acaba? Sonbahar diyarına gidelim mi? Orada dövüşme yerleri var herhalde. Bakın açtık. Ama bayağı paramız gitti. Oo! Ahşap kılıcı var ama bunun. Ahşap kılıçla beni nasıl Ama canı benden fazla. Ahşap ninja. Ahşap ninja arkadaşlar beni öldürdü. Ya ama boş yere para harcadık ya. Yani kötüymüş orası. 950 yapayım direkt. Arkadaşlar bu arada yarın belki kuzenimle gelir. Bir canlı yayın olacak. Minecraft canlı yayın. İzlemeyi unutmayın. Saati belli değil ama bildirimleri açtıysanız eğer gözükür. Ama belki canlı yayın yapacağız. O da çok istiyordu.
Eğer isterse kuzenim, bu arada arkadaşlar kuzenimin adını vermeyeceğim. Bazen bir arkadaşımın adıyla karıştırıyorum onun adını. Yani ismini vermeyeceğim. İstilacı bir diyeceğim ona. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi o bayağı gitmişiz biz ya. Ben dalmışım oyuna. Yani yapayım yani bu kadar gitmişken. Bu arada bir seviye daha alayım. Ben sonra onunla kasarım bayağı, çünkü artıyor şeyi. Bir dakika. Buydu. 1500, 2700. Ha. Bak bunu alabilirim. Aynen. Hemen arkadaşlar yapalım. Arkada da kedimi biliyorsunuz. Böyle haşerelikler yapıyor. Ya ekmek bulmuş, ekmekle oynuyor. Kızım günah. Oğlum ses gitti herhalde yine. Arkadaşlar bu arada bunu seri yapar mıyız, yapmaz mıyız? Yorumlara yazın. Hemen şöyle şöyle hemen. Bu arada arkadaşlar benim normalde beyaz bir formam varmış. Arkadaşlar bu arada karakterimi değiştirmeyi umuyorum. Doğru duydunuz. Karakterimi değiştireceğim. Onun da videosu <laughs> gelecek. Nasıl bir... Arkadaşlar Robux almıyorum. Zaten bir Robux'um kaldı. Normal 800 Robux almıştım. Bir Robux'um kaldı. Arkadaşlar bu arada Brookhaven gelecek mutlaka. Onu da söylemeyi unutmayın. Yani Brookhaven... Arkadaşlar bu arada Brookhaven'da benim premium'um var. Bir de adı neydi? Böyle şeyler oluyor yani. Deprem falan yapma, o yangın, eve onlardan var. İşte arkadaşlar mutlaka gelecek yani. Bu arada 5000'miş diğer ki. Şey değil mi? En güzel hangisi biliyor musunuz? Dur bakayım. Bu. En güzeli bu gibi. Bakalım hepsine.
Oo bak. Şuna bak. Bu bayağı pahalı. Oo. Demek ki hasar he 925. Şimdi bir şeye bakacağım arkadaşlar. Dur. Hemen böyle sona gelelim. Burası 1 mi? 1 mi 6 mı? Heh, geldik. Bu 4 hasardı. Şimdi biz yok 10. Biz ama bizimki farklı işte. Bu arada arkadaşlar biz biraz daha biriktirelim, sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. 12 hasar. Yani birilerine herhalde farklı hasar veriyor. Hemen arkadaşlar 500'lük kılıcı alalım, videoyu bitirelim. Ses gitti yine. He, durun. 142 liram kalıyor. Geçmiş olsun. Alıyorum. 500'lü satın aldım. Donatımla. Ve arkadaşlar kaç verdiğine bakalım. 37 mi? Sen ciddi misin? Böyle basılı tutarsam baya yani böyle AFK falan kassam, AFK falan dursam yani baya gider. Ha bakın bakın. Ben de şimdi hangisi var? Şu var. Bir de bak. Bakın. Sonuncusu şu. Böyle bir şey. Arkadaşlar bu arada videoyu bitirmeyi unuttum. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Bugün veya yarın. İşte arkadaşlar bugünün tarihi ne bakalım. Bugün herhalde dur. 2024'teyiz. Bugün Cuma günü 10 Mayıs 2024 arkadaşlar. Bizimki hapşuruyor. Ben ona da bakayım arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın. Abone olun.